Yaklaşık bir buçuk senedir üzerinde çalışılan bir çalışmanın detaylarını konuşacağız. Nedir o? Uzun süredir dediğim gibi üzerinde çalışılıyor. on beş yaş altına sosyal medya kısıtlaması. E şimdi bunun içeriğinde neler var? Çünkü meclis sürecine kadar geldi. Nasıl bir çalış hazırlık aşaması yürütüldü? Dediğim gibi bu yasak ne anlama geliyor? E, dünyadaki örnekleri nasıl? Biraz anlamaya çalışalım. Eğitim sosyoloğu Profesör Doktor Sayın Tunay Kamer bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, dediğim gibi bir buçuk senedir neredeyse üzerinde çalışıyor Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve sona doğru da gelindi. Ee, şimdi on beş yaş altına e, sosyal medya yasağından ne anlayalım biz? Bu bir internet yasağı mı? E, hangi sosyal medya mecralarını kapsayacak? Denetimi, kontrolü nasıl olacak? İçeriğinde neler var? Bize biraz anlatmanızı rica edeceğim. Buyurun.
Şimdi bu e, şöyle, e, yani dijital dünya var diye çocuklarımız yani böyle e, deneksiz, frensiz bir laboratuvara bırakılmamalı. Özellikle bu cümleyi vurgulamak istiyorum. Dijital dünya var diye çocuklarımız yani deneksiz, frensiz bir laboratuvara kesinlikle bırakılmamalı. Yani bu mesele e, yasak mı, özgürlük mü tartışmasından çok çok büyük bir mesele e, Murat Bey. Yani burada çocuğun güvenliği ön planda, zihinsel sağlık e, boyutu, işte suç örgütlerinin erişimi ya da platformların sorumluluğu meselesi açısından ele almak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, bakanlığın vurguladığı burada üç tane kritik risk alanı var bakıldığında. E, bunlardan bir tanesi zararlı içerik ve algoritma etkisi. Şimdi çocuklarımız bir video izliyor sosyal medyada çok masum bir şekilde. Ardından algoritma benzer içerik diye e, daha uç, hatta daha tehlikeli içeriklere doğru akmaya başlıyor bakıldığında. Şimdi bu yetişkin için bile bir zor. Yani çocuk için de zaten e, yönlendirilmiş bir tünel, hatta ben böyle e, metafor olarak kullanabilirim. Bu yönlendirilmiş bir metafor. Yani örneğin şöyle söyleyelim. E, zayıflama beden algısı maalesef ergenlerde çok yoğun bir şekilde var bakıldığında. Yani ergenlik dönemine yaklaştığında. Şimdi birkaç masum diyet videosu izliyor. Sonra yeme bozukluğunu romantize eden e, bu işte dediğim e, tarzda zayıflamayla ilgili e, çocuğun kendisine zarar vermesi, hatalı beslenmesi ya da gelişimini ciddi anlamda olumsuz etkileyecek videolarla karşılaşmaya başlıyor. Bunun denetimini kim yapıyor? Yani dediğim gibi bu yönlendirilmiş bir olumsuza yönlendiriyor. Diğer açıdan sizlerle daha önce çok kez konuştuk. Siber zorbalık ve psikolojik yıkım konusu. Okul koridorlarında iki kişi arasında kalan işte bu alayla ya da dalga geçmeyle başlayan süreç sosyal medyada binlerin önünde kalıcı bir lince dönüşebiliyor bazen. Bazen bu öğretmene de uygulanabiliyor, sadece öğrenciye değil. Ee, çocuk işte şöyle bir şey, yani zorbalık cebinde taşıdığı bir şey haline dönüşüyor. Dolayısıyla bunun da bir kontrolü gerekiyor. Bu açıdan önemli. Bakanlık bu vurgu yapıyor. Diğeri suç ve istismar ağlarının erişimi. Biz buna grooming ya da şantaj ya da çeteleşme diyoruz. Yani bakanın altını çizdiği suç grupları maalesef bu platformlarda çocuklara e, ulaşabiliyorlar. İşte buradaki yöntemler çok sıradan görünüyor ama oyun grupları veya takipçi vaadi, hediye kodu gönderiyorlar veya direkt mesaj dediğimiz D M'den bir takım mesajlar atarak kanca dediğimiz, oltalama dediğimiz sistemlerle özel bilgi topluyor, çocuğu yalnızlaştırıyor, şantaja doğru çekiyor. Yani bu yüzden e, olay aslında burada ekran süresi ya da bağımlılık ya da farklı bir şey. Elbette bunlar da önemli ama çocuğun erişim kanalı meselesi çok çok önemli. Bu açıda dünya bu konuyu tartışıyor Murat Bey. Yani neler yapılabilir?
Evet.
Siz de konuşmanızın başında özetlediniz. Uzun zamandır tartışılan bir konuydu. Ee, Avustralya on altı yaş kısıtlaması ile ilgili bir düzenleme yaptı. Yapacağını beyan ettikten sonra ciddi anlamda dünyada tartışılan bir konu. Ee, bu yaşlar on üç ve on altı neye göre belirleniyor? Ergenlik dönemine geçişle alakalı. Hatta bilimsel temelinde duyamadım, pardon.
En riskli yaşlar mı? En riskli yaşlar olarak mı değerlendirilebilir e, geçiş süreci olduğu için?
Kesinlikle, o yüzden hani çocuğun ileride yetişkin olarak normal bir vatandaş veya iyi bir vatandaş olabilmesini sağlamak amacıyla ergenlik döneminde atmış olduğu olumlu ya da olumsuz adımlar etkilediğinden dolayı bu yaşa odaklanıyor ve aslında beyinsel gelişim, nörofizyolojik temelli gelişim de bu dönemlerde tamamlanıyor. Yani çocuğun risk alması, karar vermesi, bir şeyi anlamlandırması. Dolayısıyla bu, bu yüzden on üç on altı yaş genelde belirleniyor. İnternet de bakın, internet, internetten bahsediyorum. İlk çıktığında on altı yaş e, kısıtlılığı getirilmişti.
Hmm.
E, bu tartışıldı. Sonra on altı yaş işte özgürlüğü kısıtlıyor mottosuyla on üçe düşürdüler. Şimdi dijital platformlar için aynı şey yapılıyor.
Hoca,
WhatsApp da on altı ile başladı, on üçe düştü.
şimdi tabii Sayın Bakan e, bunun bir internet yasağı olmadığının altını özellikle çiziyor.
Buyurun.
Bir kere bu bir internet yasağı değil diyor. SosyalMedyaKısıtlaması olarak tabii değerlendiriliyor ama mesela şimdi az önce dikkat çektiğiniz konularda haberlere konu olan o kadar çok olay yaşandı ki gençlerin maruz kaldığı, e, intiharlara kadar sürüklenen, suça sürüklenen, işte birbirlerine akran zorbalığını tetikleyen gibi gibi gibi. Peki bu kısıtlama nasıl olacak? Kontrol mekanizması mı olacak? Sosyal medya platformlarıyla entegre bir çalışma mı yürütülecek? Nasıl içeri, yani nasıl olacak bu?
Ya, yansıyanlar e, neticesinde şu bilgileri söyleyebilirim. Bir filtreleme uygulamasından bahsediliyor. E, eğer farklı içerikler gördüğünüzde bunların bildirilmesi, zaten Aile Bakanlığı bununla ilgili bir bilim kurulu oluşturulduğunu biliyorum ben, dijitalleşmeyle ilgili çocukların etkilenmesi. Bu kapsamda da veri topladılar. Bayağı bir e, izlenme, gözleme yapıldı, değerlendirmeler de yapıldı. Keza e, sadece Aile Bakanlığı'na ait bir konu da değil bu. E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı da bununla ilgili B T K e, ya da Siber Güvenlik Başkanlığı bununla ilgili önlemlerini alacağını biliyorum. Eşdeğer bir kurum. Burada Adalet Bakanlığı'na düşen e, durumlar söz konusu. Yani cezalandırılmayla ilgili yasal düzenlemeler yapılacak mı? Topyekün değerlendirecek ama burada şu an bizim konuştuğumuz on beş yaşın sosyal medya platformuna kısıtlanması. Bununla ilgili zaten sosyal medya platformları Türkiye'de temsilcilik açmıştı.
Hmm.
Bunlara yazı gönderilecek. Türkiye'den sosyal medya platformlarına giren kişilerin yaşının on beş ve üstü olması konusunda özen gösterilmesi, özen gösterilmediği takdirde bir cezai müeyyide uygulanacağı, Avustralya'daki benzer örnekler olduğu gibi daha önce e, A B D'de birçok eyalette de buna benzer uygulamalar var. E, bunların yapılacağını düşünüyorum. Eğer on beş yaşın altındaysanız e, sosyal medya platformunuz belli bir süre içerisinde, şu an için süreyi tam ben de bilmiyorum ama e, kapatılacağı e, Avustralya'daki örnekte böyle. Dolayısıyla Türkiye'de benzer uygulamaların yapacağını e, düşünüyorum. E, yani hesap açmama ile ilgili yükümlülükleri belki çocuklara anlatan dijital okuryazarlıkla ilgili eğitimleri de bu kapsar bu boyut. Ama e, sadece benim anladığım kadarıyla yani meclise çıkacak yasa on beş yaş altındakilerin sosyal medya platformlarında hesap açmasına platformların izin verilmemesi, verildiği takdirde bununla ilgili platformlara maddi cezalar ya da e, işte bant daraltması ya da platformların belli bir süreliğine kapatılması gibi bir takım cezai müeyyideler uygulanacağını biliyorum.
Yaptırımlar uygulanacak. E, tabii şimdi e, özellikle bir takım filtremeler belki olacak. Dediğiniz gibi denetimler olacak. E, ama bir taraftan da öyle bir çağdayız ki artık e, Sayın Hocam, yani her şeyimiz olmuş durumda hepimiz açısından tabii böyle ama gençler açısından tabii eğitimler açısından olumlu yönde kullananlar da mutlaka var. Biraz önce siz de dikkat çektiniz buna. E, bu ayrımı nasıl yap, yapacak? Ailelere de herhalde çok ciddi görevler mi düşecek? İki e, hakikaten tarafı böyle keskin bir durum gibi duruyor. E, nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi küçük yaştaki çocukların nasıl bir paylaşım yaptığı ile ilgili algoritmalar tanıtabilir. Yani bunun küçük çocuk olup olmadığını aslında platformlar yapay zeka aracılığıyla anlayabilirler.
Anlayabilir. Hmm.
Bu, yani bu zor bir şey değil. Bunu uygulayacaklar mı şu an için bilmiyorum ama yani istendiği takdirde platformlar bunu net bir şekilde uygular.
Yapılabilir.
Nasıl bizim karşımıza e, ara, yapmış olduğumuz aramalara göre belli önerilerde bulunuyorlarsa çocukların yapmış olduğu araç, aramalara göre onun küçük yaşta bir çocuk olduğu net bir şekilde anlaşılabilir. Yani burada e, Aile Bakanlığı daha önce dediğim gibi e, yedi yirmi dört takip sisteminin ve tüm devlet kapasitesinin kullanılmasına vurgu yapıyor. Yani o yüzden diyorum hani tüm bakanlıkların bence eşgüdüm içerisinde çalışabileceği bir sistem e, yapılacakmış gibi geliyor bana. E, burada çünkü İletişim Başkanlığı dediğim gibi Gençlik Spor Eğitim Bakanlığı, e, ya birçok kurum ve kurum, Sağlık Bakanlığı'na keza birçok hepsine e, ciddi problem şeyler düşüyor. E, dediğim gibi sosyal medya çalışma grupları zaten e, kuruldu, bilim kurulu. Bu kapsamda çalışmalar yapılıyor. Bununla ilgili DUY diye bir sistem geliştirmişti daha önceki dönemde. Belki e, daha bir böyle proaktif bir platform daha da geliştirilebilir Aile Bakanlığı tarafından yasa çıktıktan sonra. E, sosyal medya platformlarıyla bir araya gelerek orta yolda bulunabilir. Hani neler yapılabilir tarzında. Çünkü dediğim gibi e, dünyada örnekleri var. Yani İngiltere benzer uygulamalar yapmaya çalıştı. E, A B D'de birçok yasa var. Avrupa Birliği'nin kendine ait bununla ilgili ciddi yasaları var. Avustralya bununla ilgili karar aldı ve ısrarlı bir şekilde ciddi anlamda uyguluyor.
Uygun.
E, ben de şunu savunuyorum. Hani bu yasanın çıkması tek başına yeterli değil. Uygulanmasına yönelik de ciddi değerlendirme çalışmalarının yapılması lazım. E, okulların da cep telefonu ilgili yasaklar da var. Maalesef bazen göz ardı edilebiliyor. Çocuktur işte idare edin falan. Ama az önce konuşmamızın başında saydık. Ciddi anlamda çok e, güvenlik ve risklerle ilgili problemler var. E, yani çocuğun işte yaşamını veya iler, ilerideki hayatını etkileyecek e, ciddi problemler var. İntihara varan olaylar olabiliyor. Yanlış yönlendirmeler olabiliyor. Artık sosyal medya platformlarıyla yapay zeka eşleştirildiği için istenmeyen birçok içerik anlık olarak geliştiriliyor. Bu Grok'ta yaşanan meseleler, yani çocuk içeriklerinin kullanılması falan filan. Dolayısıyla bunların hepsinin topyekün değerlendirilmesi gereken bir şey. Yani ama olumlu bir adım, geç kalınmış bir adım. Yani bunu biz dediğiniz gibi birkaç yıldır konuşuyoruz.
Hı hı.
Sosyal medya yasası çıktığında da gündeme gelmişti ama e, dediğim gibi platformlarla o dengeyi kurana kadar bu zaman geçti veya e, farklı ülkelerin e, çalışmaları e, incelendi. Avustralya dediğim gibi somut bir örnek olarak karşımızda var. E, neler yapacağımızı da biliyoruz. En azından hani bir yol haritamız olduğu net bir şekilde. E, ilgili bakanlar bununla ilgili ciddi ciddi açıklamalar yaptı birçok kez.
Hocam tabii bakanlık da çok uzun zamandır e, üzerinde çalışıyor ve hakikaten e, şimdi bakın e, akademisyenlerle, uzmanlarla, sivil toplum kuruluşları, sosyal medya platformları, aileler, çocuklar hepsiyle kapsamlı görüşmeler yapıldıktan sonra e, bir e, tablo ortaya çıkmış ve e, herhalde e, detaylı bir şekilde ele alınmıştır.
E, ve en son işte
Dediğiniz gibi bizim aslında en büyük sorunumuz ülkece yasa var ama uygulama noktasında birçok alanda sıkıntılarımız var. E, bu da çıktıktan sonra uygulaması ve denetimi olmalı ki e, amaca hizmet etsin. Yoksa hiçbir anlamı yok çıkarmış olmak için çıkarmanın.
bu yasa kapsamında platformlara net ve ölçülebilir yükümlülüklerin verilmesi lazım. Net olması lazım. Yani dediğiniz gibi on beş yaş altında biri varsa bunun silinmesi için size yirmi dört saat süre veriyorum veya çocukların ihmal ya da istismarla ilgili içerikler varsa bunların silinmesi için size işte kırk sekiz saat veriyorum gibi net, ölçülebilir.
Onlarla da görüşülmüş.
E, işte e, tüm verileri paylaşılması altı ayda bir yılda verilerin ya da aylık olarak belli periyotlarla bunların paylaşılması da yasa çerçevesinde istenebilir. Yani e, diğer ülkelere veriyorlarsa bize de vermek zorundalar.
Tabii, tabii.
Bu basit yani bir denklem, zor bir şey değil.
Tabii.
E, dolayısıyla e, Niye Aile Bakanlığı yapıyor?
Olumlu.
Bunu bana hep soruyorlar. Yani Aile Bakanlığı'nın işi mi bu? Bu bakın şöyle bir şey. Çocuk koruma kalkanın dijital ayağı. Dolayısıyla çocuğu korumak Aile Bakanlığı'nın e, görevindeyse, dolayısıyla dijital ayağını da Aile Bakanlığı bu kapsamda gerçekleştiriyor ama e, dediğim gibi yasal düzenleme teklifini meclise Aile Bakanlığı yapıyor olabilir ama bu süreci yönetecek ya da devam ettirecek birçok bakanlığın, e, yanlış bilmiyorsam sekiz bakanlığı ilgilendiriyor bu olay, e, dijital ayak. Sağlık Bakanlığı, hatta Dışişleri Bakanlığı bile ilgilendiriyor bak-, baktığınızda platformların, çünkü e, uluslararası anlamda evet boyutu var yasa, yasalar çerçevesinde.
Tabii uluslararası boyutu.
E, dolayısıyla onların eşgüdüm içerisinde e, ben e, ilerleyen günlerde daha şeffaf, daha temiz bir sosyal medya platformları bizi bekliyor olacak. En azından geleceğimiz olan çocuklarımızın daha az riskle karşılaşacağı e, ortamlar olacağını umut ediyorum.
İnşallah meclis süreci de başlayacak önümüzdeki günlerde e, ve bu, bu yıl içerisinde, belki de bu yıl değil, yani çok yakın bir zamanda artık uygulamayı da göreceğiz herhalde, değil mi? Nihai durumdayız şu an çünkü.
Ben Ocak ayı içerisinde e, tamamen bunu tartışılmaya başlanınca düşünüyorum mecliste.
Biter. Hmm. İnşallah e, bu ay
Yani e, çünkü çok uzun zamandır tartıştı. Dijital Mecralar Komisyonu bunu tartıştı. Ulaştırma, yani B T K'nın e, İletişim Başkanlığı bununla ilgili hep herkesin raporu var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın var. Yani zaten hani sorun biliniyor.
artık sonuca gitmek lazım.
Evet, sonuca gideceklerin en kısa zamanda gidileceğini düşünüyorum ben.
İnşallah. Tabii sadece bu e, sosyal medya platformlarına yönelik kısıtlama değil, e, bir de Yeşilay'ın Türkiye'de yapmış olduğu bir kampanya var, bir çağrısı var Sayın Hocam. Saat dokuzda ekranı kapatın gibi bir kampanya. Bu da herhalde televizyona yönelik e, mi e, bir kampanyadır? Gençleri kapsayan bir kampanya mıdır? Sadece sosyal medyayla değil, televizyonla da bir takım e, erişimler mümkün oluyor herhalde. Buna dikkat çekmek için mi bu da hayata geçti?
Şimdi saat dokuz evde ekranda yokuz diye bir mottoyla, bir sloganla çıktılar. Yeşilay bu konuda yöneticilerini, e, yanlış bilmiyorsam Başkanı Mehmet Dinç'ti. Kutluyorum kendisini ve ekibini.
Hı hı.
E, çünkü burada ne cep telefonlarını atın, ne sosyal medya platformlarını kapatın, ne televizyonu kapatın diye bir şey söylemiyor. Diyor ki otuz dakika ekrana ara verin diyor.
Ekranı kapatın.
Ekran bağımlılığı mücadele noktasında. Çünkü bağımlılığı eskiden uyuşturucu, sigara ve alkolle bağımlılık Yeşilay'ın anıldı ama dijital bağımlılık ciddi anlamda problem, ekran bağımlılığı. Ee, bunun azalması için bu saat diliminin seçilmesi de çok anlamlı. Murat Bey, bu konuya da temas ettiğiniz için teşekkür ederim. Yani yirmi bir ile yirmi bir otuz tam prime time dediğimiz, e, yani hem ekranların yoğun olduğu bir dönem. E, o dönemde belki buradan te- televizyon kanalları için olumsuz bir e, faaliyet ama milletin aydınlanması ya da bilinçlenmesi açısından ben televizyon kanallarını destekleyeceğini düşünüyorum. O konuda problem yok. Ailenin bir araya geldiği dönem. Yani e, tam böyle yatma saatinden önce sohbet edebilecekleri bir dönem. Çünkü artık günümüzde
Konuşmayı, sohbeti unuttuk hocam maalesef.
Ya, aile yılı ilan ediyoruz. Hani bununla ilgili düzenlemeler kapsamında Yeşilay gerçekten çok anlamlı. Dediğim gibi yasak, kısıtlama gibi bir motto kullanmıyor. Ee, çok basit, uygulanabilir, devam ettirilebilir, yaşamsal bir faaliyete dönüştürülebilecek bir uygulama. Bu anlamda kutluyorum yani. Ee, dün başlattılar, dün itibariyle. Ee, inşallah hani yirmi bir ile yirmi bir otuz arasında bizi izleyenler de en azından yarım saatlik ekrana kısa bir mola verip ailesiyle ya da diğer işleriyle, çocuklarıyla ilgileneceği ortamlar oluştururlar diye umut ediyoruz.
Katılım göstersinler. Evet, inşallah öyle olur. Ee, karşılık bulacak da bir kampanya gibi görülüyor. Bakalım nasıl olacak önümüzdeki günlerde yansıması. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. İlaveniz varsa son buyurunuz.
Ya dediğim gibi şu an dijital tehlikeler o kadar çok ki her kurum ya da kuruluş, ilgili bakanlık kendince bir çözüm önerisi üretmeye çalışıyor. Ben burada hep şunu vurguluyorum. Koordineli çalışmak. Yani, yani herkes bir şeyler yapıyor ama bazen neyin eksik olduğu gözden kaçabiliyor ama tüm ilgili kuruluşlar bir araya gelerek bir düzenleme yaptıklarında e, neyin eksik olduğu, yani bağımlılıkla mücadele yapacaksın, Sağlık Bakanlığı'nın desteğine ihtiyacınız var. İçişleri Bakanlığı'na ihtiyacınız var. Çünkü yani belediyeler bununla ilgili merkez açacak, bunun denetimiyle ilgili yasal düzenlemeler yapılacak. Adalet Bakanlığı'na iş düşüyor. Okullarda bununla ilgili müfredat değişikliği yapılacak. Belki Milli Eğitim Bakanlığı'na iş düşüyor. İşte bunun bir koordinası var. Basın ayağına yansıtılması, tanıtılması, İletişim Başkanlığı'na e, roller düşüyor. Dediğim gibi tüm koordineli Aile Bakanlığı aileyi korumak için, gençlerle ilgili Gençlik Bakanlığı'nın faaliyetleri, yani hepsi bir araya gelirse B T K boyutu var, RTÜK boyutu var. Yani bunları eklediğinizde hepsi bir araya geldiğinde e, inşallah hani dediğim gibi dijital e, bu artık bizim vazgeçilmezimiz. Bir de günümüzde bir çarpan daha girdi, işte yapay zeka. Yapay zeka girince olumsuzluklar ve riskler maalesef e, kötü amaçlar için kullanıldığı için, özellikle çocuklar bunu bilmedikleri için e, daha olumsuzluklar olabiliyor.
Maalesef.
İnşallah daha temiz bir dijital platformlar bizi bekliyor olacak bu yasal düzenlemelerle diye umut ediyorum.
İnşallah Sayın Hocam. Çok teşekkür ediyorum katkı için. Sağ olunuz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olunuz. Profesör Doktor Sayın Tunay Kamer'di konuğumuz değerli izleyenler. Tabii takip edeceğiz. Meclis süreci nasıl ilerleyecek? Ee, e, daha net tabloyu da yapılan açıklamalarla görmüş olacağız.